Bir insanın hikayesini gerçekten anlamak için onun ayakkabılarını giymek, o taşlı ve dikenli yolda adım adım yürümek gerekir. Ama bunu kim yapar? Hiç kimse. Biz yargılamayı seçeriz. Kendimizi başkalarının hatalarından uzak, kendi doğrularımıza sımsıkı sarılmış bir şekilde güvenli bir yerde sanırız. Ama bilmediğimiz, hatta farkına bile varmadığımız bir şey vardır. Masumiyet sandığımız şey aslında hayatın bize hiç o sınavı vermemiş olmasından kaynaklanır. O fırsat, o zorluk ya da o karanlık bizim kapımızı çalmamıştır. Bir hırsızı düşünelim. Kalabalığın arasında sıkışmış, elinde bir somun ekmekle kıvranıyor. İnsanlar öfkeyle onu işaret ediyorlar. Hakaretler savuruyorlar. İnsan neden hırsız olur? Nasıl bu kadar yüzsüz olabilir diye bağırıyorlar. Ama kimse o hırsızın geçmişini bilmiyor. Belki günlerdir açtı. Belki evde bekleyen bir çocuğu vardı. Belki de hayat onu öyle bir köşeye sıkıştırmıştı ki başka bir çıkış yolu bulamamıştı. Ve biz onun hatasını yargılarken hiç kendi içimize bakmıyoruz. Aynı durumda olsaydık biz ne yapardık? Karnımız açken, çaresizlikle dolmuşken bizim ahlakımız ne kadar sağlam kalırdı? İnsan karşılaşmadığı sınavlar karşısında kendini güçlü sanar. Zengin olan birisi yoksulu eleştirir. Ben fakir olsam bile asla hırsızlık yapmazdım. Ama sen hiç fakir olmadın ki. Hiç yokluğun ne olduğunu tatmadın ki. Zenginliğin verdiği rahatlıktan konuşuyorsun. Ama o yokluk gelip kapısını çalsa ne kadar güçlü durabileceğini gerçekten bilemezsin. Aynı şekilde günah işlememiş biri ben asla böyle bir şey yapmazdım der. Ama o günahın çekiciliği hiç onun ruhunu sarmamıştır. Fırsat kapısını hiç çalmamıştır. İnsan sınanmadığı bir yerde masumiyet iddia edebilir mi? Hayatta bu dengeyi anlamış bir insan kimseyi yargılamamayı öğrenir. Çünkü bilir ki kimse kolay bir sınavdan geçerek düşmez. Herkesin kendi içinde karanlıkla bir savaşı vardır. Kimimiz öfkeyle, kimimiz kibirle, kimimiz açgözlükle boğuşuyoruz. Ama başkalarının mücadelesi bizim gözümüzde hep küçüktür. Çünkü onların neler yaşadığını bilmiyoruz.
Hazreti Ömer radıyallahu an bir gece sokaklarda dolaşırken gördüğü bir olayı hatırlayın. Bir kadın kızına süte su kat, daha fazla para kazanalım der. Kız ama Ömer'in bu konuda yasağı var diye cevap verir. Kadın alayla Ömer seni burada görmüyor, korkma der. Kızsa ama Ömer'in Rabbi görüyor der ve bu sahtekarlıktan vazgeçer. İşte bu insanın sınandığı yerde verdiği gerçek bir mücadeledir. Ancak o an geldiğinde ne kadar güçlü olduğumuzu görebiliriz. Ama biz hiç o sınavı yaşamadan başkalarını yargılamayı seçeriz. Bir dostum bir keresinde bana şöyle demişti. İnsanların hatalarını görmeden önce kendi zayıflıklarını hatırla. Onların düşmüş olduğu yere sen hiç gitmedin. Belki aynı yerde sen de ayakta duramazdın. Bu söz yıllarca kalbimde yankılandı. Çünkü hayatın bize verdiği her kolaylık başkalarının zorluklarına körleşmemize neden oluyordu. Kim bilir, kınadığımız bir günah bir gün bizim sınavımız olur. O zaman anlayacağız ki başkalarının hataları aslında bizim de sınandığımız yanlarımızdır. İşte bu yüzden yargılamayı bırakmalıyız. Bir insanı anlamak, onun hatalarını affetmek ve ona ders olmak dünyadaki en büyük erdemdir. Hayatın adaleti şaşmaz. Herkes bir gün sınanır. O sınav geldiğinde bugün büyük bir kibirle yargıladığımız kişilerin yerinde belki biz olacağız. Ve belki de bizim düşüşümüz onların düşüşünden daha ağır olacak. O yüzden kimseyi kınama, kimseyi yargılama. Çünkü kimse sınanmadığı bir günahın masumu değildir.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Allah. La ilahe illallah. Allah, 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 Allah. La ilahe illallah.